Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlere bugün yarım papatya modeli nasıl yapıldığını anlatacağım. Modelimiz 17 ilmek. Araya bir tane ters verirseniz 18 ve katlar olarak hesaplayabilirsiniz. Bunun büyüklüğü tamamen sizin zevkinize kalmış. Daha küçük de yapabilirsiniz. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ajurumuzdan oluşmakta. Bu 6'yı 5'e düşürebilirsiniz, 4'e düşürebilirsiniz. Hatta 3 tane bile yapabilirsiniz. Modellerimizi üst üste verebileceğiniz gibi kaydırarak çaprazlama olarak da verebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Araya sade bir ters verebilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir model de koyabilirsiniz. Şimdi ana model olarak modelimizin nasıl yapıldığına geçelim. Kenar ilmeğimi ördüm. Aradaki bir tane ters ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. ilmeğimi şu şekilde çevirttirerek kestim. İlmeğimin bu tarafa atmasını istiyorum çünkü. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi birlikte kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha düz ördüm. Bir tane aradaki tersimi ördüm. Kenar ilmeğimle kapattım. Arkadan bütün örgü boyunca herhangi bir işlem yapmıyoruz. Komple tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Dediğim gibi motifimizin büyüklüğü tamamen sizin zevkinize kalmış. Daha minik minik de yapabilirsiniz. Bu biraz irice duran bir motif. İpinizi çok kalın tercih etmeyin. Çünkü ipleri aralarından topladığımız için oldukça kaba ve kalın bir görüntüsü olacaktır. İpiniz ne kadar ince olursa o kadar zarif olacaktır. Kenar ilmeğimi aldım. Tersimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ve 7. ilmeğimi şu şekilde kestim. Doladım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim. Arkadan bütün ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmakta. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu artırma yerlerimiz. Şu anda sonuncuyu yapıyoruz. Tersimizi ördük. Bir tane ilmeğimizi ördük. 2 ilmeğimizi bu şekilde kestik. İlmeğimizin bu tarafa yatmasını istiyoruz. Doladık. Aradaki ilmeklerimizin hepsini düz olarak örüyoruz.
Doladık. İki ilmeğimizi birlikte kestik. Zaten kaydırarak gidiyoruz. Kesme yeri kendini belli ediyor. Arkadan bütün ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Videolarımın, modellerimin devamını Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmanız yeterlidir. Paylaştığım modeller ana sayfanıza gelecektir. YouTube'da da Şerife'nin Örgü Dünyası kanalıma abone olabilirsiniz. Arkada herhangi bir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi ters, aradaki bir tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin yapılma yerine geldik. Kenar ilmeğimi aldım. Tersimi ördüm. Bu sırada herhangi bir artırma işlemi yok. Modelimin ortasına kadar şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şu ortada bir tane devam eden, en baştan devam eden ilmeğe kadar örüyoruz. O ilmeği örmüyoruz. Sonra elimize tığımızı alıyoruz. 8 tane düz ördükten sonra en son yapmış olduğumuz deliğimizden ipimizi geçiriyoruz ve bir kere örüyoruz. Sonra ikinci yere giriyoruz. İkinci deliğimizden çekiyoruz ve bir kere örüyoruz. Üçüncüye giriyoruz. İpimizi içinden çekiyoruz ve örüyoruz. Dördüncüye giriyoruz. İpimizi içinden çekiyoruz ve örüyoruz. Beşinci yerden ipimizi çekiyoruz ve örüyoruz. Bu şekilde sırasıyla arttırma yerlerinden ipimizi çekiyoruz ve örüyoruz. Çekiyoruz ve örüyoruz. Sonuncudan sonra bu taraftakine geçiyoruz. İçinden ipimizi çekiyoruz ve örüyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Çekiyoruz ve örüyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Önce yukarıdan aşağı doğru bütün deliklere giriyoruz. Daha sonra aşağıdan yukarıya doğru bütün deliklere giriyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz. Sonuncudayız bakın. Sonuncudan da çektim ve ördüm. Daha sonra bütün ilmeklerimi bir kere de çektim. Bir tane de sağlamlaştırdım ve şişime geri taktım.
Daha sonra bu ilmeğin artmaması için yanındaki ilmekle birlikte ikisini birlikte kestim. Diğer bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka sıradayız ve bütün ilmeklerimizi normal bir şekilde örüyoruz. Modelimiz şu anda bitti. Yeni modelimize başlıyoruz. Ben bir de size bunun küçük versiyonunu değişik bir şekilde göstereyim. Siz hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Arkadan bütün ilmeklerimizi normal bir şekilde örerek geldik. Bu ilmeklerimizi çekip ördüğümüz için ortası fıstıkta gibi kabarık bir şekilde bir model oluyor. Bir tane de şu ortasını örmeden yapılan modelden göstereyim ben size. Şimdi ikinci modele başlıyoruz. Sıfırdan ilk sırada yaptığımız gibi örmeye başlıyoruz. 2, 4, 5, 6, 7. ve 8. ilmeği şu şekilde birlikte kesiyoruz. Doluyoruz. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz. Doluyoruz ve iki ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu ikinci modelimizin başlangıcı. Modeli kaydırmadan yapmak isterseniz bu şekilde yapıyoruz. Kaydırmak isterseniz şu aradaki ilmekten sağından ve solundan artırıp keserek başlıyoruz. Şimdi bir de bunun değişik toplanışını göstereyim ben size. Arkadan bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Şu anda 3 tane oldu artırma yerimiz. Bu da küçük olan modelimiz. Tersimizi ördük. Aradaki düzlerimizi örüyoruz. Ortadaki ilmeğimize gelince örmüyoruz. Ve ilk deliğimizden giriyoruz. Daha sonra ikinci deliğimizden giriyoruz. Üçüncü deliğimizden çekiyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Oradan çekiyoruz. Onun bir üstüne giriyoruz ve sonuncuya giriyoruz. Hepsini bir kere de toplayıp taktık. Ve yanındaki ilmekle birlikte ikisini kestik.
Diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu ipleri çekme sırasında herhangi bir artırma kesme işlemi yapmıyoruz. İki çeşit modeli var, bunun örülüşü var. Her ikisini de gösterdim. Bakın bu alttaki ilmeğimizi çektikten sonra tığ ile bir kere örüyoruz. Ondan sonra hepsini topluyoruz. Bunun ortasında böyle bir ayrıyeten kabarıklık oluşuyor. Üstteki modelde ise sadece çekiyoruz ve bütün ilmekleri bir kere topluyoruz. Onda herhangi bir kabarıklık olmuyor. Bunun iki değişik örülüşünü de gösterdim. Artık sizin zevkinize kalmış hangisini kullanmak isterseniz. Kolay gelsin bayanlar.